Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size benim çok güzel yaptığım bir keçeden bir çanta size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ön tarafı. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da kulpu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da içi. Evet arkadaşlar, nasıl yaptım biliyor musunuz? Büyük tencere kapağı koydum. Ona göre kestim. Ondan sonra kulp kısmını kestim arkadaşlar. Sonra iple şu şekli verdim. Şu şekilde şekil diktim. Ondan sonra yapraklarını da elimde evde çiçek vardı arkadaşlar. Yaprakları ondan yaptım ama çiçeklerini kendim yaptım arkadaşlar. Çiçeklerini de bak arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da keçeden kestim. İğneyle buruşturdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3 çiçek ben yaptım arkadaşlar. Çiçeklerini de iğneyle buruşturdum. Ondan sonra arkadaşlar inciyle yapıştırdım arkadaşlar. İnciyle süsledim gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir el işi çantası çıktı ortaya arkadaşlar. Silikonla yapıştırdım çiçeklerini arkadaşlar. İncilerini, yapraklarını silikonla yapıştırdım. Şeffaf silikonla arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Gezmeklere gittiğiniz zaman arkadaşlar terliklerinizi, yazmanızı, telefonunuzu, cüzdanınızı koyabileceğiniz çok güzel böyle bir çanta yaptım. Evet. Sipariş alıyorum arkadaşlar. İsteyen olursa dikerim çanta, yaparım çanta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir lacivert mavi gibi bir yazmam var arkadaşlar. Ben kendim işledim oyasını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeffaf boncukla yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben kendim yaptım arkadaşlar. Kendim yaptım arkadaşlar. Dört kenar yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört kenar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel. Evet arkadaşlar. Size de paylaşacağım çok şey var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.